Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Şimdi yine kendi
Git. Şey lazım bana.
ne?
Kupa. Aleymen kim?
Bekle. Ne? Bilmiyorum ki, biri işte. Tanımıyorum takımımızdan. Ama takım.
Beraber gidelim. Koş.
Dur birlikte. Pusu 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 taktiğimiz bu. Bak. Şimdi şunlara taktiğimiz bu.
Aynen. Acele etmeyin. Şu arkadaki adamı salayım mı?
Buna şunlara dalıyoruz. Tamam, ben böyle daldım. Şimdi siz buna böyle dalacaksınız. Anladınız mı? Taktiğimiz böyle işliyor. Sonra buraya bir tane taret atacağım. Sonra bunları toplayacağım. Bekle 2.
Öldü mü lan? Öldürdüm bir de
Sonra ben takımdaki bütün tasları taşıyan kişi benim. Alın tasları ama. Küfreden tas yiyecek yarışması devam ediyor. Taslar nerede?
Bunlar önümüze geçti birden, ne yaptılar? Bir tık öndeydik.
Beni öldürdüler. Bizim de adamımız orada kolunu sallaya sallaya gitti. Kolunu sallaya sallaya gitti.
Aleymen ne yapıyorsun ya?
En iyi noob ya. Benim de iki adam bir iki
Hayda.
ya bu Aleymen yüzünden 10 kupa kaybettik. Değil mi? Öldü hepsi. Öldü öldü öldü. Abi muhteşem. Öldür şunları. Öldür öldür. Ya öldür şunları. Öldür öldür. Öldür öldür. Aferin aferin tamam. Al, al Eymen seni.
Ne yapıyor? Çok ayıp ya.
Sinir oldum ya.
Aleymen çıkar. Aleymen sana görüşürüz.
Görüşmeyelim. Allah'tan bir kupa kaybettik. Videoda rezil olacağız. Çık işte. Hazırdı. Dur dur. Dur dur. Güzel karakter seçeceğim ben sana bundan sonra.
Yok yok, iyi hadi.
Taretimi koyacağım artık bir yere. Bak. Kek diye birisi var.
Tabii ki.
Ve onun da karakteri uzun menzilli. O yüzden bu iyi, güzel gelecek. Bak. Baba senin ultin açıldıysa sık. Ulti.
Ulti ne?
Su es beyaz su sey ya su sarı sey. Sarı sey.
Açılıyor öyle.
Buldu karakterini.
Yine onlar önde ya. Nasıl oluyor?
Taretimi buraya açtım. Neden? Dur, şu an biz yeniyoruz baba. Şu an biz yeniyoruz.
Şey nerede? Bizim eleman nerede?
Bizim eleman savaşıyor baba. Bütün taslar onda. Al al al, topla topla. Topla iki taşı da. Sen. Hadi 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 hadi. Hadi darbe darbe. Darbemizi yaptıktan sonra öldük. Darbemizi yaptıktan sonra öldük. Ne verip gittiğimiz zaman öldük. Ha, baba adamı koru.
Gitmeyelim mi?
Baba geri gel, geri adamı. Keki koru. Kek için ben savunma makinelerini açtım. Hey kek, koruyacağız seni dostum. La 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 darbe darbe darbe. Yaşasın, kazandık.
Çak.
8 kupa kazandık. Gel.
Dost.
Öldüm.
Ne çabuk öldün ya.
Darbe yapar gibi darbe yapıyoruz oğlum. Hacker var. Hacker 2-0 yazmış ortada bak. Merhaba. Mama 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 mama. Abi. <laughs> Al sana bir kupa var. Noktası.
Ha, bu game bana çarpınca ne oluyor?
Ölüyorsun.
Hadi hadi hadi. Hadi, hadi.
Kaçın kaçın. Bütün taslar ben adamda. Bütün ben ölürsem o adam
Gitme o zaman, niye gidiyor adam?
gitmesin işte.
Sen de gittin.
Dur ben ölürsem ya öldüm.
Gitsene be.
Darbe yapacağız ama bu sefer hain saldırı yapacağız.
Zaten 4 saniye kalmış. Niye gittin?
Abi tamam. Harbi tamam. Tamam abi kazanacağız. Lan saf trick.
Ne yaptın ya?
Adam suya atladı. Suya dal, suya dal.
Niye?
Su çimene dal, çimene dal.
Hangi sikmeni ya?
Su topla topla. Tamam kaç, kaçın. Adamı koru, adamı koru. Bütün elması adamda. Bütün elması adamda. Adamı koru, adamı koruyacağız. Adamdan başka bir şeyimiz yok. Tamam mı? Adamı koru. Adamı. Adamı koru, tamam mı? Adamı koru.
Oh be.
Kazandık.
O az önce niye öyle bir şey yaptı ya?
Adam ama adam sayesinde kazandık ve yıldız oyuncu oldum.
Ben de alacaksın orada.
Yıldız oyuncu oldum.
Sen mi?
Evet.
Niye?
Güzel oynadım.
Bir kere de ben alayım ya.
Olmuştu ya bir kere.
Aa 5 yazdı. Karakter çıktı.
Kime? Hani?
Ya 5 yazmıştı ama niye çıkmadı? Ballar. Ballar.
Ya adamlar kırmızı yandı.
Kupa. Benim kaslarımı öldürmeme mı? Zaf. Safri. Oha. Yo, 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 yo. Son kazanabilme ihtimalimiz yüksek baba. Tamam mı? O zaman ben yanlışlıkla bilgisayarı kapatıyordum yine. Tamam kaç baba, sen kaç. Baba sen kaç.
Nereye kaçayım lan? Gidiyorum.
Geri gel geri. Geri gel. Geri kaç. Geri kaç baba, geri kaç bana.
Kaçamıyorum lan, göremiyorum.
Bana yardıma gel. Bana yardıma gel.
Neredesin lan?
Kaç kaç. Sakın hedeflerime girme. Gururumuz sensin. Öldün aferin.
La öldüm de nereye gideyim la?
Takım kaybedecek senin yüzünden. Niye kaçtı ki artık geri gelmiyor? Al kaybettik. Mutlu musun?
Saldır saldır saldır, belki çalış.
Heh, tamam aldık. Al onları sen de. Tamam. Şu adama bak. Sen de daha güzel oynuyor.
Aşk olsun.
Öyle. Ha, geber. Geber geber geber. Yuuu. Kazanacağız. Topla baba, şunları topla. Öldür öldür. Ay öldürsün bari.
Ben öldürürüm ya.
Tamam tamam tamam. Adam kazandıracak bizi. Adam sayesinde kazanacağız lan. Ya tamam. Ya aferin, kazanacağız. Kaybedeceğiz. Mutlu muyuz? Hayır. Baba doğru dürüst oyna. Doğru dürüst. Al kaybettik. Niye kaçmıyorsun ya?
Nereye kaçayım ya?
Niye? Gel geri gel. Bizim olduğumuz yere gel.
Gelemiyorum falan, çalışmıyor işte.
<laughs> Çalışmıyor. Geliyor sana da telefona. Bir de geliyor. Sen umarım bütün kupalarım biter de ho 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 diye gülerim ben de sana. Umarım bütün kupalarını kaybedersin. 81 1 milyon kere kaybederiz de
Şimdi yeneceğiz onları.
nah yeneriz. Sen böyle nokta oynamaya basıp devam edersen.
Nasıl oldu?
Sensin. 1000 kupaya ulaşan kim?
Niye öldüm?
Sensin. Baba sen geri gel. Baba sen kaç. Baba sen kaç. Baba kaç. Baba sen kaç. Ben savunacağım. Canım pahasına. Ben canım pahasına savunacağım baba.
Çak kazandık.
Az önce ne diyordun? Az önce ne diyordun?
Ama senin yüzünden kazandık. Kaybettik az önce.
Hmm.
Hadi ikimiz de dövüşçüyüz.
Yakın dövüşçü mü?
Evet.
Alacağız yani.
Aynen. Allah, millah, bismillah diye. Yanımızda da uzak dövüşçü var.
İyi, uzaktan çalıştınız yakın.
Bu arada ben senin kadar yakından saldırmıyorum. Daha da uzak. Biraz uzaktan da. Ve benim kalkanım çıkıyor etrafımda.
Ya tren çarptı bana lan.
Trene çarpma. Hem trene çarpma hem de tren sana çarpması. Anladın mı? Bu oyun böyle. Saf.
Niye çarptı?
Lan karşıma dövüşçü çıktı. De onu bile öldüremedim lan. Doğru dürüst.
Hadi şuna dalak hadi.
Sen ona dal işte. Ben buradan çıkanları kellesini uçuracağım.
Gördün mü bunu nasıl alacağım?
Bak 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 nasıl dalıyor. Bakın nasıl dalıyor ya. Bakın nasıl noobuz ya. Bu arada kazanırsak biz proların prosu kocaman oyun.
Ha, gidiyorum la. Tamam gidiyorum. Üstüne. Hadi bize.
Aferin aferin aferin. Bandar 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 bandar. Bütün kupalardan da kaçın siz. Kaçın.
Kaçalım mı?
Evet kaçın. Baba en çok sen kaç. Bütün kupalar sende baba. Bak sen orada söpar. Sen geri çekil. Hayır.
Nereye? Nerede?
Baba kaç sen kaç.
Nereye la? Bak
Kaç işte kaç. Bir yere kaç. Ama buralara değil. Tamam mı? Ben öldüm ama. Baba sen kaç. Kostümler ne peşindesin? Baba sen hiç hareket etme. Orada dur. Baba sen orada dur. Baba sen orada hiç hareket etme. Hareket etmeden dur. Hareket etmeden. Hareket etmeden. Hareket etmeden. Ben bunları öldürdüm. Öldürdüm. Kazandık. Hareket etme. Hareket edeyim deme. Tamam kazandık çak. Yine yıldız oyuncu oldum.
niye hep sen alıyorsun ya? Kazanan benim.
En çok adam öldüren oluyor baba.
Devam mı? Tamam mı?
Bence tamam. Ve bu arada oyunun kralı da ben olmuşum.
Evet. Hadi bay bay.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.